Herkese tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2025 oynayacağız. eFootball 2025'te bugün klasman kasacağız. Hadi o zaman ilk maçımıza geçelim hocam.
Evet arkadaşlar, ilk elimizi buldu oyun. Şöyle bir kadromuza bakalım. Kimleri soksak diye. Didier Drogba'yı oynatalım bir. David Villa kalsın. Veya Mbappe'yi sağ kanada da atabiliriz. Mbappe'yi sağ kanada atacağım. Kadromuz böyle arkadaşlar. Hatta Neymar'ı da oynatabiliriz. Ama ilk bir Wesley Sneijder'le oynayalım arkadaşlar. Bu arada bir rakibimize de bakalım. Rakip nasıl? Rakipte de Mbappe, Messi. Sol kanadı tanımıyorum. Sağ kanadı Arda Güler mi var? Kim o? Tam bilmiyorum. Ribery var. Yine bilmediğim bir orta saha tandemi. Stoperler falan. Hiçbir fikrim yok yani. Kalede Neuer'i var. Neyse hocam. İlk maçımıza şöyle geçelim. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın. Ya videoları izleyip izleyip abone olmadan, like atmadan çıkıyorsunuz. Yakışmıyor yani. Hocam şöyle attım. Sneijder. Yapma be. Kaptırdık. Theo yapma. Mbappe. Bir şut. Casillas. Kötü başladık maça. Şimdi korner kullanacak rakip. Lionel Messi topun gerisinde. Messi bir orta. Savunmadan korner. Tekrardan Messi topun gerisinde. 5. dakikada 2 tane korner oluyor. Derken yine taç mı korner mi? Yine korner anasını satayım. 3 11.5 üst korner oynayanlar yaşadı bu videoda bu maç için. <laughs> Daha dakika 5 3 tane korner oldu. Neyse out. Hocam şöyle geriden Iker Casillas, Matthijs de Ligt, Rodri, Costa Curta, David Villa, Messi bir al ver. David Villa, David Villa. Allah cezanı vermesin David Villa. Costa Curta söktü aldı. Lan pardon, Mbappe'yi oynatıyorduk değil mi? Kafam karıştı bir an. Messi gerilerden. Messi vurdu kaleci. İkinci pozisyon. Wesley Sneijder çıkmadı. Bir orta. Messi alamadı Messi.
Derken rakip kontra atağa çıkıyor. Aldık hocam. Iker Casillas. Şöyle Matthijs de Ligt. Theo Hernandez. Şimdi Wesley Sneijder. Şimdi Sneijder aldı. Sneijder bir orta. Drogba vurdu kaleci. Didier Drogba. Pardon lan, <laughs> Torres vurmuş. Allah'ım, tam kanser gidiyoruz şu an var ya. Topçuları karıştıra karıştıra bir hal olduk. Lionel Messi. Bir orta. Rodri vurdu kaleci. Manuel Neuer. Çıkartma hocam. <clears throat> Van Buyten bırakma oğlum. Aferin Theo. Rodri. Mbappe. Derken Mbappe. Ya Torres. Pardon Drogba, kafana tüküreyim derken Messi. Sneijder direkt ikinci pozisyon. Neler oldu orada? Ya Sneijder onu atsan var ya. Felaket bir gol olurdu kanka. Çok güzel attı bu arada. Şimdi Neuer. Mbappe'den önce bizim savunma karşıladı. Sneijder aktaramadı pasını Sneijder. Touch. Şimdi Theo Hernandez. Sneijder. Sneijder. Sneijder bir orta. Allah'ım. Matthijs de Ligt. Lan de Ligt, ben senin kafanı sikeyim. Yeme lan. Ay ananı avradını ya. Ya amcık bir de gol sevinci yapıyorsun ya. Ya orada amına koydumun De Ligt'i Nelson gibi pas attı var ya. Ya söven mi öldürün mü? Rodri. Ay Allah cezanı Rodri be. Basal, Costa Curta. Şimdi Mbappe'yi göremedi. Hay ananı avradını la. Hay abi bitmesin be. İlk yarıyı 1-0 kaybediyoruz arkadaşlar.
Derken ikinci yarıya başlıyor Galatasaray'ımız. Rodri, Drogba. Ha, Drogba dön git be. Derken Rodri söktü aldı. Şimdi Kylian Mbappe bomboş. Mbappe bir orta. Kafa savunmadan mı sekti, ne oldu? Korner mi? Out'muş. Abi Torres kafasızsın sen, kafasız. Aldık. Messi. Drogba. Ya abi Torres mal mısın ya? Ya net golü kaçırdı geri zekalı. Hadi Sneijder. Abi onu nasıl kaçırıyorsun? Abi adam onu da atamıyorsan Sneijder git kanka ya. Ya dokunsan gol abi. <coughs> Vallahi kanser bu PES var ya. Messi, Sneijder, offside. Offside'dasın Gazmaoğlu Gazma Drogba. Hadi. Saka gidiyor. Saka. Bukayo Saka. Kaleci dönen pozisyon. Drogba gol! Didier Drogba. Drogba atıyor. Galatasaray beraberliği buluyor Drogba'yla. Değişiklikler bir işe yaradı hocam. Saka atıyordu normalde. Kaleci çıkardı. Şimdi out. Casillas. Van Buyten. Costa Curta. Saka'ya. Bukayo Saka. Cruyff. Alamadı Cruyff. Hocam. Theo bas Theo. Theo. Messi. Rodri. Şimdi bir kontra atak. Drogba. Abi geçmiyor ki pas. Theo Hernandez. Drogba aldı. Neymar. O harika bir orta. Kaleci. Kaleci de kaldı kanka.
Abi de yat anasını satayım, dikme. Neuer. Rodri indirdi. Johan Cruyff. Faul hocam, faul hocam. Frikikten asar mıyız? Frikikten asar mıyız kankalar? Şimdi topun gerisinde Johan Cruyff. Başka duran topu iyi olan yok mu? Vallahi en iyi Cruyff'muş. Bak şöyle bir şey deneyeceğim. Abi üstüne vurdum ya. Neyse sağlık olsun, atamadık. Aslında yakındı biliyorsunuz mu? İstesek atardık da. Neyse. Rodri. Yapma Rodri. Aldın. Neymar. Vur. Ya vursana Cruyff, vursana. Rodri uzaklardan kaleci. Kaleci Mert Günok kesildi var ya. Aldık. Tekrar Rodri. Rodri. Ya neler kaçırdık bu maç, neler ya. Hayır. Atacak var ya. Abi ben vuruyorum. Anasını avradını satayım. Ben vurunca gol girmiyor ya. İnat ediyor, girmiyor. O kadar Sneijder'le vurdum. Direkten döndü. Rodri vurdu. Kaleci çıkardı. Ya bu kadar şanssız bir video yok ya. Neyse biz diğer elimize geçelim arkadaşlar. Anıları hüzünlenerek hatırlayacak. Hocam Costa Curta. Şöyle aldı David Villa. Bıraktın. Leo Messi. Messi orta. Yapma. Kaptırdı. David Villa. Şöyle gelişine gol. Gol attık hocam. Rakip bu arada bot büyük ihtimalle. Ya bildiğin gerçek bot atadı oyun. O kadar maç kazanamadık ki. Botla oynuyoruz yani şu an. Rodri. Harika pas David Villa. David Villa. David Villa. Kaleci dönen pozisyon. Haaland. Erling Haaland'la 2-0'ı buluyoruz. Erling Braut Haaland. Çok güzel hocam. Hocam şöyle David Villa.
Derken penaltı mı? Aha penaltı. Vallahi penaltı. Iker Casillas'la atalım mı? Iker Casillas'la atacağım. Hem tam şey de çıkar, videonun başlığı da çıkar. Casillas'la gol attık diye. Şimdi kalede kim var? Gianluigi Donnarumma. Oğlum bu bot da olmayabilir ha. Bir şey değil mi? Casillas. Casillas. Iker Casillas. Gol sevincini de yaptı Iker Casillas. Bu büyük ihtimalle bot olmaya da bilir arkadaşlar. Çünkü kalede Donnarumma vardı. Bilmiyorum, bakayım. Harbi botmuş ya. Arkadaşlar adam harbi botmuş. Şimdi baktık da kadro falan full şey yani. Garip kadro. David Villa! Olmadı be. O David Villa ya da Sneijder'le o şey golünü atacağım. Hocam Rodri bastı, aldı Rodri. David Villa. David Villa vurdu, savunmadan sekti. İkinci pozisyon. Bas. Derken Theo. Leo Messi. Şimdi Sneijder. Abi Sneijder yapma ya. Çalıma girdim. Of, faul yaptık orada. Sarı yedik büyük ihtimalle ve Sneijder. Alanda gelmedi top. Leo bas Leo. Hocam şöyle bir diğer kanada Sneijder. Costacurta pazara yolladı orada. Costacurta iki ekmek al gel dedi. Pasını da attı ama Villa yetişemedi. David Villa yetişemedi hocam. Derken orada kime sarı verdi o? Rodri'ye mi verdi? Haaland sandım bir anda, Haaland değilmiş. Van Buyten'miş sarı yiyen. Van Buyten'in orada ne işi var ya? Ne alaka? Lan basın alın lan. Haaland aldı. Sneijder. Sneijder. Fazla bağırmadım bilerek. Gol olmayacağı belliydi çünkü.
Ama bir şey değil mi? Şu Sneijder manyak bir şey yani. Felaket bir hero. Hero değil de kart işte. Anladınız siz. Yıllar sonra anıları. Niyeyse bu şarkı şu an dilime dolandı arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok niye dolandığı hakkında. Derken Theo Hernandez söktün aldın. Messi aktaramadı pasını Messi. Kazma Messi. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala da abone olursanız sevinirim. Şöyle çok güzel pas David Villa. David Villa attı çalımı gitti David Villa. David Villa ortayı da yaptı. Arka direk Sneijder. Haaland vuramadı. Atamadık be. Derken hocam ilk yarı bitti 3-0. Manu'ya çakıyoruz bir tık. Manchester United'a. Hocam ikinci yarıya Manu başlıyor. Hayır lan, beşik mi yedik? Ne oldu orada? Şöyle Haaland, Hernandez'e. Hernandez, Sneijder. Wesley Sneijder. Ananı avradını Sneijder. Yıllar son. Aa bak yine bak. Aynı şarkı yine dilime dolanıyor. Hayır lan. Ya bir de frikik atacak. Paşama bak sen. Şimdi Messi topun gerisinde. Messi aldı. David Villa. Çok güzel pas. Erling Haaland. Haaland çekti. Haaland! Son anda kaleci be. Oğlum onu bir gol atsa hat-trick yapacaktı. Yapamadı maalesef. Şimdi topun gerisinde Leo Messi. Altı pasa geçin dedi. Messi orta kafa savunmadan sekiyor. Şimdi rakip için bir kontra atak şansı. Leo Messi. Messi attı çalımı Messi. Hala top kendisinde Messi. Pasını verdi. Tekrar topu aldı Messi. Messi folloş etti bizi. Ay ananı avradına bak, gol atacak ha. Atamadı Rodri. Şimdi Sneijder. Sneijder derinlemesine pas. Haaland'a gelmedi top.
Şimdi Sneijder alamadı. Theo söktü aldı Theo ama Sneijder ayağında bir top tutsan güzel olacak. Derken Fernando Torres. Torres. Kaleci çıktı kalesinden. Aşırtacaktım. Yetişemedim. Abi ben de açarım. Kale boş. Sneijder. Haaland. Kafanı sikeyim Haaland. Adam geliyor. Hayır. Vurdurma. Casillas son anda. Korner. Korner, korner, korner. Son anda çıkarttı Casillas. Şimdi bir korner hocam. Messi. Leo vurdu. Savunma. Şimdi Torres. Haaland. Messi. Hadi lan Messi. Messi gidiyor. Messi çekti. Messi vurdu kaleci. İkinci pozisyon. Korner. Ya Messi orada niye sağ ayağını atmıyorsun ki solla atıyorsun? Senin gerizekalılığından atamadık golü Messi'cim. Seni severim. Messi'ciyim ben zaten. Ama yakışmadı yani Messi kardeş. Hocam Sneijder. Wesley Sneijder. Ortayı kesti. Torres vurdu, gol. Fernando Torres. Farkı 4'e çıkardı Torres. Wesley Sneijder kesti. Torres kafayı vurdu. Fark 4 oldu. Dakika 83. Theo hadi. Aldın, aferin Theo. Sneijder. Sneijder. Erling Haaland. Erling Haaland. Erling Haaland. Dönen pozisyon. Gol. Theo Hernandez. Sneijder getirmişti bu. Konuşamadım bak, yine yanlış anlattım. Sneijder Haaland'a vermişti. Haaland vurdu. Dönen topu Theo Hernandez tamamlıyor. Fark 5 oluyor. 5. Erling Haaland'dan pres. Hocam Messi. Hayır be.
Rodri çok güzel müdahale. Rodri gidemedi ama. Bir kontra atak. Kayamıyorum da Messi'ye derken Van Buyten söktü aldı hocam. Erling Haaland. Son bir şans. Wesley Sneijder. Şimdi Sneijder. Çekti Sneijder. Sneijder vurdu. İkinci pozisyon Messi, yine kaleci. Yapma. Ve maç bitiyor. Galatasaray 5, Manchester United 0.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer videoyu buraya kadar izliyorsanız bir like'ınızı, bir aboneliğinizi alırım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.